Hepinize yepyeni bir titanyum bölümünden merhaba gençler. En son kalenin düzenleme aşamasındaydık. En sonki bölümde kalenin etrafını düzenleme aşamalarını izlemiştiniz. Bu bölümde de kalenin surlarının, kulelerinin ve kalenin kendisinin yapımını izleyeceksiniz. Önceki bölümde de söylediğim gibi fazla söz uzatmaya gerek yok. Hadi geçelim. En son düzenlemeden sonra ilk başta ne yaptık? Kuleleri çıkmaya başladık. En arkadaki kuleler diğerlerine nazaran daha uzun olacak. Onlar o yüzden biraz zorladı bizi. Neyse sonra da kulelerin dışına biraz daha kabartma ekledik. Andezitlerle, kabuston merdivenlerle vesaire. Daha güzel durması adına. Bittiğinde de böyle bir şey oldu. Sonra küçük kulelerin yapımına geçtik. Uzun kulelere nazaran bayağı kolaydı bunları yapması. Daha sonra ise kulelerin arasına surları yapmaya başladık. Fazla detaylı olduğu için surların yapımı bayağı uzun sürdü açıkçası. Ama gerçekten yiğidi öldürün, hakkını yemeyin. Çok güzel duruyor surlar. Daha sonra kapısız kaleden mi geldiniz esprisine maruz kalmamak için kapı yapmaya başladık. Kapının yapımı da biraz sıkıntılıydı ama eninde sonunda o da bitti tabi. Sonra kulelerin çatılarını yapmaya koyulduk. Bunun için bayağı kile ihtiyacımız vardı da Allah'tan şansa mesa biyomu bulmuştuk. Oradan beleş beleş yürüttük killeri. Çatılar da hoş görünüyor bence. Ve gelmiştik fasulyenin faydalarına. Şimdi söylemeyin fasulyenin faydasını, durun. Yani kaleye zeminden biraz yükseğe yapacağımızdan önce merdiven yaptık. Sonra surlardaki işlemeleri oraya da uyguladık. Sonra kalenin kapısını yaparak devam ettik. Sonra üçgen bir çatı dizaynıyla kalenin ilk bölmesini yapmaya başladık. Sonra ikinci bölmeyi yapmaya başladık. Bunun üstünde küçük küçük kuleler ekledik. Sonra kalenin sol arka tarafına bayağı büyük bir kule yapmaya başladık. Daha sonra balkon tarzında bir şey yaptık kalenin üçgen çatılı kısmıyla birleşen yere. Daha sonra yaptığımız ikinci bölme tarzında kalenin tam ortasına bir bölme daha yapmaya başladık. Bunun da üstüne aynı ikinci bölmedeki gibi dört tane küçük kule ekledik. En son ise kalenin zeminini kapladık ve
Can you see it? The worst is over. The monsters in my head are scared of love. Falling people, listen up. It's never too late to change your love. So don't let them steal your light. Don't let them break your stride. There is light on the other side, and you'll see all the raindrops falling behind. It's a revolution, and we'll make it out alive. It's a revolution.
Evet gençler, kesitleri izlediniz. Kalenin yapım aşamasını az çok gördünüz. Uzun bir sürecin sonuna geldik ama proje hala bitmiş değil. Proje devam edeceğiz. Yanımızda değerli arkadaşlarım, kardeşlerim var. Ee, yardım ettiler baya. Şu an yardım eden bazı insanlar yok. <laughs> İnsanlar yanında. Onlar gelemedi bu videoya. Şu anlık yanımda Samet, Yiğit, Nazım ve Emir var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Kral.
Hoş bulduk.
Şöyle bayağı da hoş duruyoruz yalnız şu anda. Neyse ben şöyle bir geriye doğru gideceğim. Hafiften kaleyi görün siz de. Yani işte idare eder. Yorumlarda da belirtin zaten siz nasıl olmuş. Fikirlerinizi belirtin. Emir de bir sussa ben de video yapsam keşke, değil mi? İşte kale böyle dışı bir ay gibi bir civarda biter demiştim ben size zaten. Neredeyse bir ay oldu. Kalemin yedi günü falan kaldı yani. Ee, en az dört haftayı, üç buçuk haftayı devirdik. Üstten böyle görünüyor kale. Bu arada tek çüpek var. Cam çok hoş duruyor. Pek görünmezmiş gibi. Siz de konuşsanız oğlum. Dilinizi mi
Ne konuşuyoruz oğlum,
Yani
yuttunuz?
anlatayım işte.
kısaca e, şöyle oldu. Yaptık, bitti, öldü.
<laughs> Çok açıklı.
Tamam.
Çok açık bir şekilde anlattı.
Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Yiğit her şeyi açıkladı. Görüşürüz. Şaka şaka, buradayız. Kalenin tepesindeyiz. Buraya home kurmuştum her yere rahat bir şekilde erişim diye. Şu an en tepesinde sayılırız kalenin. Samet hoş geldin. Atayım seni aşağı.
Hoş bulduk canım. Ne
Aşağı inelim.
İçeri gelsenize.
Furkan bana istersen tepe at.
Evet.
Buralar boş.
Çubuklar.
Dediğim gibi buralar değerlenecek. Buralar dutluk şu anda. İçi de boş. İçi de
Yo, ben varım.
Bu var ama ben
odalar odalar var. He, içi boş değilmiş. Emir varmış. O daha da boş.
Ya bak burada benim
O ne oğlum boş tabak? Ne biçim kafe burası? Oo, daha da boş.
kalbimi kırıyorlar.
<laughs> Aa, <laughs> daha da boş.
Şimdi shader açardım da çöker. Şey video falan çöker, o yüzden açmıyorum. Yoksa shader'la güzel duruyor da. Neyse, bu video bu kadardı. Dediğim gibi yaşayan bir proje bu. Hala bitti sayılmaz. Dışı bitti. Ama şu anlık yani biraz dinlenmemiz lazım, yeter.
Emir geliyor konuşalım.
Yorulduk değil mi lan?
En çok Furkan yoruldu. Furkan böyle hatta yani oyun bile girmediği zamanlar oldu. Çocuğa kaç defa oyuna çağırdım gelmedi sırf şu kale yapmak için.
Ben öldüm.
Maga be.
Hani şimdi yalan olmasın. Bunların Nazım da yoruldu tabii ama yani biz, ben hiçbir şey yapmadım denir aslında. Ben sonradan çalışmaya başladım.
Ben yorulmadım.
Ama Furkan hani en başından beri en çok çalışan Furkan yani. Ona kimse itiraz edemez zaten. Eline sağlık yani.
En az çalışan daha burada.
Ya siktir lan orada.
Eyvallah reis, sizin de elinize sağlık. Özellikle Nazım benden, yani benimle beraber en çok çalışan oldu. Ciresfo'da yeri geldi para e, sıkıntıya girdiğimizde bize yardımcı oldu. Madene falan girdi. Yani
Madem bayağı yok.
Bende bok yok.
el birliğiyle şu kaleyi diktik. Allah'a şükür. Bıktım artık. Bezdim. Titanyum bırakıyorum diyormuşum.
<laughs>
Neyse yakında bırakırız, onunla çaktırmayın. Neyse bu video bu kadardı.
Kale bitti, yaşlandı Furkan.
Çok uzattık, yeter artık. Emir neredesin? Öl lan sen. Sen çok konuştun lan.
Şunu kesin de ölsün ya.
Öl lan. Tamam. Onu da öldürdüğümüze göre videoyu bitirebiliriz.
Emir çok konuşuyor.
Evet. Bu tarz videoların devamı için like atmayı... Like. Ben like istemiyordum. Ben unuttum. Neyse hadi bu video like olsun hadi.
Lah.
Kalenin şerefine beş yüz <laughs> ne kadar atıyorsanız atın işte like.
Hani şey
Adam o kadar uğraştı, bir abone olurun ya.
Kaleyle ilgili fikirlerinizi de yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Yazık.
Kalenin içine de yapabiliriz bir şeyler. Bir sussanız da videoyu bitirsem. Yine çok sustunuz ama neyse. Evet gençler, sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.